4 Haziran 2020 Almanya'da bir günde görülen yeni korona vakası 394 ve ölü sayısı da 30 olarak açıklandı. Hükümet ortakları CDU, CSU ve SPD ekonomiyi canlandırma paketi üzerinde nihayet anlaştı. 130 milyar avroluk yeni bir teşvik paketi geliyor. Bir süredir konuşulan çocuk başına bir seferlik 300 avro bonus ödemesi de alınan kararlar arasında. Bu çocuk parası ek ödeme tek seferlik, yani her ay 300 avro değil toplam 300. Çok yüksek ihtimalle 3 taksitte ödenecek. Her ay 100 avro olarak. Bunu bugün Aile Bakanı Giffey açıkladı. Zaten bu fikir de ona aitti. Plan şu şekilde: her ay çocuk parası alanların hesabına 100 avro fazla yatacak 3 ay boyunca. Örneğin 204 avro alıyorsanız 304 alacaksınız 3 ay. Ödemeler ne zaman başlayacak? Henüz kesin olarak belli değil. Maliye Bakanlığı açıklayacak ama en kısa zamanda yapılması planlanıyor. Bu ay veya gelecek ay başlayabilir. Yılda 90 bin avrodan fazla kazanan aileler bu ödemeden yararlanamayacaklar. İşsizlik parası, kira yardımı veya sosyal yardım alanlarsa yararlanabilecekler. Onların gelirlerinde hesaba katılmayacak bu. Yani bu kişiler bu ödemeyi alabilir. Tek başına çocuk yetiştiren ebeveynlere de ek destekler var. Onların vergiden muaf oldukları miktar 1908 avrodan 4000'e yükseltildi. Bu çocuk bonusu olayının bütçeye 4 milyar avroya mal olması bekleniyor. Eleştiriler de var. Kinderhilfe örneğin eleştirdi. Okyanusta bir damla dedi. Hiçbir şey değişmez dedi. Topu topu 300 avro destek kararı çıktı. Onu da ayda 100-100 verecekler büyük ihtimalle. Diğer taraftan bu katma değer vergisi 1 Temmuz'dan itibaren yıl sonuna kadar %19'dan 16'ya indirilecek. Tüketim vergisi ise %7'den %5'e düşürülüyor. Elektrik fiyatlarında da indirim yapılacak. Elektrikli araçlara verilen destek de iki katına çıkarılacak. Bu konuda CDU, CSU ve SPD arasında bir anlaşmazlık vardı. Birlik kanadı bu benzinli ve dizel araçlara da teşvik verilmesini istiyordu. SPD sadece elektrikli otomobil alanlara bu bonusun ödenmesini savunuyordu. Sadece elektrikli araç kararı çıktı. Tabii bu karar en çok Yeşiller Partisi'ni memnun etti. Ayrıca 50 milyar avroluk gelecek paketi açıklandı. İklim koruma, dijitalleşme ve inovasyon teşvik edilecek. Tabii elektrikli araçlara teşvik vermek de yetmiyor. Bunun yanı sıra şarj istasyonlarının da yaygınlaştırılması lazım. Buna da büyük kaynak ayıracak Almanya önümüzdeki günlerde. Orta vadede bu ülkede bulunmayan petrol gibi harcamaların da azaltılması için önemli bir adım tabii. Bütün benzin istasyonlarına şarj yerleri konulması mecbur hale getirilecek yakın zamanda, plan bu.
130 milyarlık bu yeni paketle Almanya'da bugüne kadar açıklanan destek ve kredi miktarı da 1 trilyon 130 milyar avroyu bulmuş oldu. Trilyonlar havada uçuşuyor ama herkes bundan pay alamıyor. Çocuğu olmayanlara hala bir şey yok. Öğrencilere, emeklilere, sosyal yardım alanlara hala bir şey yok. Sadece bu bir gün bana da bir şey gelmedi. Bir gün bir posta kutusunu açmıştım. Baktım içinde iki tane tek kullanımlık maske var. Belediye bırakmış sağ olsun. Onun da bir tanesini takayım derken marketin önünde yere düşürdüm. O da gitti. Yani benim payıma bir tane tek kullanımlık maske düşmüş oldu. Sizin payınıza ne düştü bilmiyorum. Şu korona süresince aslında bir GEZ, kamu yayıncılığı vergisi var. Onun kaldırılması lazım. O herkese eşit oranda bir destek olurdu. Ailelere 300 avro destek diyorlar ama bu konu pek gündeme gelmedi. Yani 11 milyon işçi kısa çalışma başvurusu yapmış Almanya'da. Onlar için başvuru yapılmış. Ama faturalar, kiralar, krediler, market ödemeleri vesaire hiç kısa çalışmaya geçmiyor. Onlar daha da uzun çalışmaya geçiyorlar. Evet, gelelim bir diğer önemli konuya, bu uçuşlar meselesine. Bugün Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu 1 Haziran'da iç hat, 10 Haziran'da ise dış hat uçuşlarına başlayacaklarını açıkladı. Uçuşların açılması için mutabakat sağlanan ülkeler var. Bunların bir listesi var. Bunlar arasında Avusturya, Sırbistan, Arnavutluk ve İtalya gibi Avrupa ülkeleri de var. Ama Bakan Bey'in 15 Haziran'da başlayacağını ilan ettiği bu dış hat uçuşları listesinde Almanya ve İsviçre'de yer alıyor. Hollanda uçuşlarının 20 Haziran'da, Danimarka, İrlanda, Lüksemburg ve Norveç uçuşlarının da 22 Haziran'da başlayacağı söyleniyor. Aynı şekilde Belçika uçuşları da 25 Haziran'da başlayacak. Plan bu. Türk Hava Yolları Genel Müdürü de bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'nin uçuşlara izin vermesi gerekiyor ama bu yetmiyor. Siz hangi ülkeye uçacaksanız o ülkenin de size izin vermesi gerekiyor. Bu iki izin bir araya gelince ancak uçuş olabiliyor dedi. Tabii Türkiye'den yurt dışına olan izinlerin de inşallah çok kısa sürede çıkacağına inanıyoruz dedi ama bu çok güzel bir söz, net bir açıklama. Biz tek başımıza karar veremiyoruz. Avrupa ülkelerinin de olur demesi lazım diyor. Bu durumda tabii bize de şu soruyu sorma hakkı doğuyor. Madem öyle aylardır uçuş izni olmadan neden bilet satıyorsunuz? Üstelik para iadesi de yapmıyorsunuz. Yani uçuş yasakları kalktıktan 2 ay sonra veririz biz sizin paranızı diyorsunuz. Yani şimdi Bakan Bey uçuşlara başlamayı planlıyoruz diyor. Ama bu haber medyada hemen müjde uçuşlar başlıyor diye veriliyor. Öyle olunca insanlar da bilet alıyor. Yarın öbür gün ertelenirse yine olan vatandaşı oluyor. Almanya'da dün örneğin 31 Avrupa ülkesine 15 Haziran'dan sonra seyahat uyarısının kaldırılacağı açıklandı. Bu ülkeler arasında Türkiye yoktu. Türkiye ve diğer üçüncü ülkeler hakkında Avrupa Birliği Komisyonu'nun alacağı karar bekleniyor. Bu arada tabii hiç mi iyi haber yok Almanya tarafından? Var. Umut verici bir açıklama geldi bugün. Hükümetin turizm konusundaki yetkili ismi Thomas Bareiß, Alman turistlerin bu Türkiye'ye gelmesi konusunda iyimser olduğunu söyledi. Türkiye ile Almanya arasındaki görüşmeler sürüyor. Gerekli şartlar yerine getirilirse Türkiye'de tatil mümkün olacak ifadelerini kullandı. Tabii Alman turizm şirketleri de hükümete baskı yapıyorlar. Çünkü onlar da bu işten para kazanacaklar. Havayolu firmaları da kazanacaklar. Türkiye Almanların en çok tercih ettiği tatil yerlerinden birisi. Karantina süreciyle ilgili olarak da bir kafa karışıklığı vardı. Sayın Bakan bunu netleştirdi. 20 Mayıs'ta alınan karar gereği yurt dışından gelecek kişiler havalimanlarında muayene edilecek. Herhangi bir belirti varsa hastaneye götürülecek. Yoksa onay formu imzalatılarak evlerinde karantinada kalmaları istenecek. Yani Türkiye'ye gidenler bugün itibarıyla 14 gün ev karantinasında kalmak zorundalar. Aynı şekilde otele gidenler de bu mantıkta otelde kalmak zorundalar. Bu şu anda net. Başınıza polis dikip sizi kontrol etmiyorlar Türkiye'de ama yasal olarak bir form imzalıyorsunuz ve evde kalmak zorundasınız. Kalmazsanız suçlu duruma düşersiniz. Para cezası var. Parayı bırakın, Allah korusun bir virüs varsa ve birine bulaştırırsanız ceza davası açılabilir. Daha da kötüsü bunun vebali var. Peki izne gittik. 14 gün karantina var. Döndük 14 günde burada karantina var. 28 gün. Ve izin zaten kaç gün? Bu şartlarda çok az kişi gider. Dolayısıyla bu karantinanın hem Türkiye'de hem de Avrupa ülkelerinde kaldırılması lazım turizm için. Tabii bu uçuşların başlamasından daha önemli. Yani havayolunun alternatifi var. Belki arabayla gidilir ama karantinanın alternatifi yok. Ben bunun yakında kaldırılacağını düşünüyorum. En azından Türkiye'de. Ama eğer gerekliyse, ki gerekli olmasa bir devlet asla bunu yapmaz. Çünkü bu ekonomiyi de kötü etkiliyor. Mutlaka uygulanması lazım. Buna kimse bir şey diyemez. Sağlığımız yeter ki yerinde olsun. Yakınlarımız sağlıklı, mutlu olsun, huzurlu olsun. Biz onları bir süre daha görmesek de olur. Mevcut durumda Türkiye'de bir de korona testinden ve tedavisinden para alınma tartışması var. Şu anda Türkiye'de para alınmıyor. Yerli yabancı fark etmez. Kimseden alınmıyor. Almanya'da da aynı şekilde testler ücretsiz. Peki Türkiye'ye girişte yapılacak muayeneler ve testler ücretli mi olacak? Bu konuda hala çok net bir açıklama maalesef yapılmadı. Ama bugün Bakan Bey şöyle bir şey söyledi. Havalimanlarında yolculara uygulanacak olan testler, ücret durumu ve sonuçları pozitif çıkan yolculara ilişkin işlemler, işte bunlar şu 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 kurumların koordinasyonunda gerçekleştirilecek diye bir ifade kullandı. Bu da açıkçası benim aklıma acaba bir ücret mi düşünülüyor sorusunu getirdi. Ücret durumu dediği için neyi kastetti bilmiyorum. Net bir açıklama olmadığı için çok bir yorum da yapamıyoruz ama ya bunu söylemek aslında çok net zor olmasa gerek yani. Muhtemelen henüz karar verilmedi. Ondan net bir şey söylenmiyor. İnsanlar dünya kadar masraf yapıyorlar zaten. Bilet fiyatları almış başını gitmiş. Bir de şimdi test parası çıkarsa izinde harcayacak para kalmaz. Onun için bu testlerin mutlaka ücretsiz olması lazım.
Göttingen'de Ramazan Bayramı ziyaretlerinde koronavirüs kapan kişi sayısı 105'e yükseldi. Okullar yeniden kapatıldı bir süre, bir hafta daha. Hemen tabii yabancı düşmanı yorumlar da yapılmaya başladı, yayılmaya başladı özellikle internette. Bu işler böyledir. Yani 2 hafta önce Frankfurt'ta bir kiliseden virüs yayıldı. 200'ün üstünde kişi korona kaptı ama kimse çıkıp bir şey demedi. Fransa'da ilk vakalar kiliseden yayıldı. 2000'in üstünde kişi bir ayinden virüs kaptı. Kimse bir şey demedi. Eğer bunlar bir camiden, cemevinden veya bir sinagogdan yayılsaydı o zaman bu ırkçılar demediklerini bırakmazlardı. Hollanda hükümeti de Türkiye'yi mecbur kalmadıkça seyahat edilmemesi gereken ülkeler listesi var. Oradan çıkarmadı. Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden gelenlere 15 gün karantina zorunluluğu getirecek. Türkiye de buna dahil. Hükümet ayrıca AB dışında tatile gitmeyin diyor Hollanda'da. Belçika'da aynı şekilde Avrupa dışındaki ülkelere seyahatlere Avrupa Birliği tarafından karar verilecek açıklaması yaptı. Almanya gibi. Bu arada Belçikalı bir çocuk da Kongo'nun sömürge olmasını sağlayan Kral II. Leopold'un heykellerinin kaldırılması için kampanya başlattı. Bunun üzerine birçok şehirde Leopold'un heykelleri ateşe verildi, gösteriler çıktı. Tabii Kral Leopold Afrika'yı sözde uygarlaştırmak için Afrika Birliği'ni kuran kişi. Kongo'yu özel mülkü ilan eden kişi. İnsanları kauçuk imalatında ağır şartlarda çalıştırdılar. Kotayı karşılayamayanların ellerini bacaklarını kestiler. Eğer çalışmak için bu uzuvlarına ihtiyaçları varsa eşlerinin veya çocuklarının ellerini bacaklarını kestiler. Kongo nüfusu 1880-1920 arasında 20 milyondan 10 milyona düştü. Avrupa böyle zenginleşti. 1775'te dünya ekonomisinin %80'ini Asya yönetiyordu. Coğrafi keşifler adı verilen bu katliamlarla işte altın ve değerli madenler Avrupa'ya aktı. İspanyol koloniciler var. Bunlar Meksika'yı işgal ettiler. 4 yıl sonra Aztek İmparatorluğu yok oldu. İspanyollar bu Veracruz sahiline çıktıktan 100 yıl sonra Amerika'daki yerli nüfus %90 azaldı. İnka İmparatorluğu'nu yok ettiler. Pizarro diye bir adam vardı, işgalci. Onun yanında sadece 168 Avrupalı vardı. Ancak yerliler barış elçisi diye bunlara inandılar. Onları misafir olarak kabul edip imparatorun yanına kadar götürdüler. Hiç görmedikleri o tüfekler ve imparatorun rehin alınması karşısında da şaşırdılar ne yapacaklarını, her şeylerini kaybettiler. Sadece devletler değil, şirketler bile yağma yapıyordu o dönemde. Hollandalı Dutch West Indies Company var. Bunlar Amerika'da Hudson Nehri'nin yakınında bir şehir kurdular. New Amsterdam diye. Burası Kızılderililerin tehdidi altındaydı. Şirket buraya bir savunma duvarı inşa etmişti. İngilizcesi duvarın wall. İngilizler burayı ele geçirince adını New York yaptılar. Kızılderililere karşı kurulan bu duvarın olduğu yerde bugün dünyanın en büyük borsasının olduğu yer. Wall Street, yani Duvar Caddesi.
Leopold'un heykellerini yıkın, yok edin. Ama sömürü artık bu gönüllü gittiğimiz iş yerlerinde aynı şekilde devam ediyor. Bizi günde 8-10 saat çalıştırıp işte beynimizi yanıltıcı reklamlarla, uyarılarla uyuşturarak hiç ihtiyacımız olmayan ürünleri satın aldırıyorlar. Biz de tüm iyi niyetimizle işte o bilmem kaç kameralı telefon veya işte bilmem ne marka gözlük için günlerce boşu boşuna çalışıyoruz. Yani Hernan Cortez'i buyur eden Aztekler gibiyiz. Kendi sonumuzu aslında kendimiz hazırlıyoruz. Belki Kızılderililerden tek farkımız onların malına mülküne el koyan Wall Street'e saldırmaları vardı. Biz saldırmıyoruz. Aksine çalışıp kazandığımız ne varsa götürüp elimizle bugünün Wall Street şirketlerine biz teslim ediyoruz. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.